Bu tatlı kızın sorusunun cevabı ise bebekler buna hiç hoş tepki vermiyorlar. Ama bu hoş tepki vermemeleri de onların gelişiminin bir parçası. Sonuçta şimdi bebek atıyorum böyle şiş bir memeye gelip daha yüksek akışlı bir süt emmeye alışıyor. Fakat ondan sonra sütün akışı yavaşlıyor. Yani aslında bu şu demek: bebek memeye güçlü vakum yaptığında süt artık geliyor demek. Şimdi buna evet önce tepki gösteriyorlar, kızıyorlar, memeyle kavga ediyorlar ama bunlar çok sağlıklı stresler ve bebeğin gelişimi için de bu streslere ihtiyacı var bebeklerin. Biz bu noktalarda aman çocuğum sinirlenmesin, aman çocuğum mutsuz olmasın diye işte sağıp veriyoruz, takviye yapıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Han dedikleri yere apartman kurulmaya alıştırılmış yetişkinler oluyoruz. Oysa bebek bununla baş edebilmeli. Şöyle baş edebilmeli. Emdiği zaman o süt geliyor. Şimdi onu bir sütten mahrum bırakma gibi bir durumumuz yok. O yüzden onu emmeye teşvik etmemiz lazım. Yani evet, sağ memeye geç, orada biraz söylensin, sola geç, tekrar sağa geç, tekrar sola geç. Memeden memeye gezdir ama o bu stresle baş edip şunu anlasın. Ya evet, emince geliyor, yeni düzen bu. Okey, ben de buna uyum sağlarım. Bununla, bu küçük stresle baş etmeyi öğrendiği zaman daha büyük yaşlardaki streslerle çok daha kolay baş edebiliyorlar. Bizim için de bu çok değerli. Çünkü aşama aşama stres yaşıyorlar bebekler. Her aşamadaki yaşadıkları stres, onunla baş etmeyi öğrenmeleri, bir sonraki yaşayacakları daha büyük stres, işte mesela arkadaş ilişkileri, oyuncaklar, oyuncağımı aldın, verdin, bunlar bakın çok büyük stresler onlar için. Onlara ön hazırlık olmuş oluyor ve stresle baş etme mekanizmaları da çok güzel bir şekilde gelişiyor.